Ben prensesim. Ben de mermaid'iyim.
Kızlar, kızlar bir şey söyleyeceğim.
Ben mermaid'iyim. Beni bak.
Artık oyunun vakti bitmedi mi? Okula gitmeniz gerekiyor. Yavrum okula geç kaldınız. <laughs> Tabii. Siz ne yapıyorsunuz burada takılmışsınız üstünüzde?
E çantalarımızı alıyoruz.
Ey yavrum kızım ne çantası? Ne çantası?
Hey, hey okula gideceğiz.
Neden çanta alıyorsunuz? E okula kostümle gidilir mi?
Gidilir.
Kız üstünüzdeki kıyafetlerle okula gidilmez.
Gidilir. Hayır benim. Ne olmuş kıyafetimde? Evet. Bir, bir kil.
Aa kızım ne olmuş olur mu?
Yüzüğünüz düşmüşmüş prens.
Kızım ne olmuş olur mu? Bu kıyafetlerle okula gidilmez.
Bir kil. Çamur mu var kıyafetimde? Aa! Hemen.
Anneciğim çamur değil. Böyle kostümlerle okula gidilmez.
Gidin. Hayır bana ne bana ne gidelim.
Baksana üzerinizde. Kızım gel. Kızım bak okula cidden geç kalıyorsunuz. Önlüklerinizi giyin artık okula gidin.
Nasıl?
E şimdi böyle gide.
Saate bakalım.
Bir dakika böyle gidemezsiniz. Önce onu söyleyeyim size. Üstünüzü değiştirmeniz lazım. Kızım.
Evet sanırım annem haklı benim. Evet sanırım teyzem haklı Eflin.
Tabii sizi okula böyle almazlar ki kızım gitseniz de.
Biz hemen üstümüzü değiştirip
Aynen geç kalmayın. Çabuk çabuk hemen hemen.